Kuyumcu Kent T V'den herkese merhaba sevgili izleyicilerimiz. Şu anda Ömeroğlu Kuyumculuk ve Dekorasyon firmasındayız. Çok farklı bir çalışmayla, yani kuyumculuk ve dekorasyon arasındaki bağlantılar hakkında bilgi alacağız, yetkililerden öğreneceğiz, soracağız. İzleyicilerimiz, Kuyumcu Kent'te Ömeroğlu Kuyumculuk ve Dekorasyon firmasından yanımızda yetkili Fatih Bey var. Fatih Bey'e öncelikle merhaba diyoruz.
Merhaba.
Ee, Fatih Bey, Ömeroğlu Kuyumculuk Dekorasyon ne zaman kuruldu? Çalışmaları nelerdir? Bir tanıyabilir miyiz sizi?
Ömeroğlu Kuyumculuk Dekorasyon bin dokuz yüz doksan iki yılında kuruldu. Çalışmalarımız e, kuyumcular üzerine vitrin tasarım, dekor, e, kutu, özel aksesuarlar, özel vitrin malzemeleri üzerine çalışmalarımızı yapıyoruz.
Bunun yanı sıra altın sektöründe isim olarak genelde kuyumcu veya X sarraf, X e, altın firması diye geçer. Ama sizde dikkatimi çeken e, hem dekorasyon hem kuyumculuk var. Farkınız nedir?
Farkımız bizim ayrıcalıklı olarak ihracat firmamız olduğu. Yani yaklaşık bir otuz kırk ülkeye ihracat yaptığımız, yani biraz farkımız oradan ve ürün gamımız, e, gayet çok çeşitli ve yani çok kullanışlı bu şekilde.
Altını işlemek, sunmak kadar dekorasyon da önemlidir. Bu konuda farklı hizmetleriniz olacak mı?
Tabii yani kuyumculara yönelik yani devamlı farklı şeyler, devamlı farklı tasarımlar. Çünkü kuyumcu demek hani yenilik demek, devamlı yani ürün gamını yenilik demek. Yani biz de onlara o şekilde kendi, e, çabamızla, kendi emeğimizle, işte özverimizle onlara karşı şey yapıyoruz, e, sunumlar yapıyoruz ki onlar da farklı şeyleri hissetsinler diye.
Bunun yanı sıra pano çalışmalarınız da mutlaka olacak.
Tabii tabii pano çalışmalarımız, yani kese çalışmalarımız, kutu çalışmalarımız, yani kuyumcuları işlerini kolaylaştıracak şekilde yapacağımız her şey bizde mevcut.
Yurt dışı ile ilgili çalışmalarınız var mı? Ve eğer varsa da hangi aylarda daha çok yoğunluk yaşanıyor?
Şimdi kuyumcu sektörü yani şu an Aralık sonu ve Ocak başı itibariyle yani bir Nisan sonuna kadar bir yoğunluk var. Yani biz şimdi ihracat firması olduğumuz için, kırk ülke ihracat yaptığımız için, e, bizim senede beş fuar var. Ana katılacağımız beş fuar var. Bunlar üç tane İtalya, bir tane Almanya, bir tane de İstanbul fuarımız var. İşte, e,
Bu şekilde. Bu şekilde yani geniş kapsamlı çalışmalarınız var ve daha da devam edecek. Fatih Bey'e programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Ömeroğlu Dekorasyon olarak, Ömeroğlu Kuyumculuk Dekorasyon olarak e, bize verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyor. Burada e, sizlere e, tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın efendim. Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda Ömeroğlu Dekorasyon'dan, Kuyumculuk Dekorasyon firmasından yanımızda bu işin uzmanlarından, bu işi yıllarca emek vermiş Zeki Bey var. Zeki Bey, öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Sizi şöyle kısaca bir tanıyalım. Ne kadar yıldır bu sektördesiniz? Ee, neler yapıyorsunuz?
bin dokuz yüz doksan iki yılından beri bu sektörün içerisindeyiz. İşte kuyumculara hizmet veriyoruz. Kuyumcuların ihtiyacı olan kutuları, ruloları, eee, ona benzer aksesuarların imalatını ve satışını yapıyoruz.
Peki bunun yanı sıra dekorasyonda kuyumculuk dekorasyonu farklıdır. Müşterileriniz modellerini kendi mi seçiyorlar yoksa siz mi onlara yardımcı oluyorsunuz?
Genelde müşteri kendi istediği modelleri yapıyoruz ama e, farklı bir model olduğu zaman kendi modellerimizi de gösterip e, onlar üzerinde de çalışma yapabiliyoruz.
Bunun yanı sıra zemin olarak pano çalışmalarınız var mı? Olacak mı?
E, Zaten var olacak, e, değişiklikler muhakkak olacak. Çünkü bizim e, firma hep yenileme üzerine olduğu için, e, kuyumcu sektörü de hep yenileme üzerine olduğu için e, pano çalışmamız da olacak, farklı modeller çalışmamız da olacak.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Zeki Bey'e bize verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.